Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de çok karıştırılan, kavram kargaşası olan konulardan bir tanesi limited şirket müdürlükleri. Şimdi müdür deyince toplumda ve kamuoyunda çok farklı kavramlar var. Şirket müdürlüğü denildiği zaman da ayrı bir kavram var. Limited şirketler, şunu unutmayalım, Alman hukukundan gelir ve kökeninde kuvvetli aile bağları vardır. Dolayısıyla dışarıdan gelecek yeni ortaklara oldukça kapalıdır, yani sıkıdır. Bu bağların bozulmaması açısından. Şimdi şirket borçlarından kim ne kadar sorumludur? Şimdi arkadaşlar, şirket borçlarından şirket tüzel kişiliği esas sermayesi kadar borçludur. Diyelim ki benim şirketim esas sermayesi 100 bin lira. Ben piyasaya iş yapmışım 300 bin lira. Alacaklar benden 100 bin lirayı tahsil eder. Çünkü esas sermayenin üstüne girdiğinde yapılan işlemler ticaret sicilde de bu tescil edildiği için gizli saklı bir şey yoktur. Dolayısıyla bunu bilerek limited şirketlerle iş yapın. Gerekirse şirket müdürlerinden ayrıca bir kefil olarak imza da alabilirsin. Ama pratik yaşamda tabii ki esas sermayesi 500 bin liraysa adam 2 trilyon ihaleye girebiliyor. Çok da bir sıkıntı olmuyor ama olduğu zaman problem oluyor. Şimdi diyelim ki ben şirketin ortağıyım, müdürüyüm, bana ne şirketin borçlarından? Şöyle, esas sermayesi kadar üçüncü şahıslara karşı mesulüz. Ama devlete karşı, mesela sigortaya karşı veya vergi dairesine karşı şirket müdürleri tüm borçtan sorumludur. Peki ben şirket ortağıyım, müdürlük yetkim yok, bana bir şey olur mu? Olabilir. Eğer siz şirkete müdür atamamışsanız, yani gerek esas sözleşmede gerekse ortaklar kurulu kararıyla daha sonradan müdür atamamışsanız, her ortak müdür yetkilisi olup borçlardan sorumludur. Dolayısıyla şirket ortaklarını koruyan ve kollayan en önemli şey şirkete müdür atanmasıdır. Şimdi şirket müdürleri de kendi içerisinde kategori kategoridir. Birincisi, bazı müdürler esas sözleşmeyle atanır. Bunlar oldukça kuvvetli müdürlerdir. Bunları görevden almak için sözleşmede tadilata gitmek gerekir. Ortak olmayan müdürler ise her an görevden alınabilecekleri için bunların sorumluluğu diğer müdürler gibi sınırsız değildir. Sınırlı sorumludur. Bütün